Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sık iğnesi çok olan bir model yapacağız. Aslında modelin zorluğu yok. Zaten detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ee, sık iğne yapmayı seven arkadaşlarım için bence ideal. Ben de çok seviyorum çünkü bu tarz modelleri çok seviyorum. Böyle bir beyaz yazmam var. Ee, takip edenler bilirler. Eski bir yazmam. Şimdi burada göstereceklerim kesinlikle reklam değil. Daha öncesinde kenarına çok modeller yaptık bunların. Şöyle. Reyhan İpek'in bir yazmasıymış gene. İçerisindeki desenleri de bu şekilde. Yani sulu boyayla yapılmış gibi diyorum ya, bazen birkaç tane o şekilde olan yazmam var. Ee, bu da gene çiçekleri o şekilde yani. Tam net böyle çizgileri, hatları net değil yani çiçeklerinin, sulu boyayla yapılmış gibi. Daha önceki yaptığımız seferlerde hep biz koyu böyle kırmızı gibi olan pembenin şu koyu tonlarını kullanmışız. Bu defa daha çok şöyle bir tonla yapacağız. Altın Başak kırk beş bunun numarası. Mavim e, çizmeli sekiz yüz yirmi. Hardal sarım Altın Başak dört yüz yirmi sekiz, zaten pek çoğuna uyum sağlıyor diye bunu kullanıyorum hep. Yeşilim Altın Başak üç ve beyaz rengim var. Bu da Leylak marka zemindeki rengim. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Evet hanımlar. Ara modelim bu şekilde olacak. Kenardan birazcık uzaklaşmak için ben şöyle üç tane yaptım. Bir tane de sizlerle birlikte yapalım. Sonra modelimizi bırakacağımız aramıza geçelim. Bir tane zürafa şöyle geldim. Buna geri dönüyorum. Buraya hemen iki tane küçük şöyle gözleme yapacağım. Bir, iki. Ve ipimi başa alıyorum. Bir yandakine geliyorum. Burada sayım bir kalıyor. Buradan da şöyle tepe noktasına çıkıp Bir tanesini boşluk bırakıyorum. Bir diğer zürafaya gelip böyle aşağıya doğru iniyorum burada. Şimdi ara modelini dört tane ya da beş tane bırakırım muhtemelen ben. Ee, belki altı da olabilir. Ona bakacağım artık model ne kadar olacak, yer tutacak. Ona göre karar vereceğim. Ara modelimiz bu şekilde. Şimdi buradan modelimizi bırakmak için zürafalarımızı ilerleyelim. Evet, bu kadar yeterli. Bakın. E, şimdi şurayı sayacak olursak eğer bir, iki, üç, dört, beş tane yaptık. Bir tanesini boş bırakıyorum. Bir diğerine geldim. Şimdi buna tekrar geri dönüyorum ve düğümümü şöyle sola doğru aldım. Buranın içerisine dört tane sinek kanadı yapacağım. Bunun için de önce pırpırımı yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Aşağıya indim. Şimdi burada şu ikinci sinek kanadımı da yaptıktan sonra bakın ikinci sinek kanadımı yaptıktan sonra buraya sık iğne yapıyorum. Bir, iki tane yapacağım. Şimdi buralara çiçeklerimiz gelecek. Şu iki tanesine bir çiçeğimizi yapacağız. Bu taraftaki iki tanesine de <clears throat> diğer çiçeğimizi yapacağız. Arada birazcık açıklık kalsın diye oradaki sık iğneleri yaptım. Gene yukarıya çıkıp buradan iki tane de bu tarafa sinek kanadı yapacağım. Tabii bunlar fark ediyor yani modeli yaparken. Şimdi buradan da şöyle aşağıya iniyorum.
Şimdi hanımlar bunu bir olarak kabul edeceğim ama şimdi burada beş tane vardı ama şurada da bir tane var. altı diye düşünelim. Yani burada altı tane var gibi düşünelim. Buraya da altı yapacağım. yedinciye geri döneceğim. Aralardaki e, başlama yerimiz eşit olsun diye böyle yapıyoruz. Yani bunu bu tarz yaptığım modellerde ben hep böyle yapıyorum zaten. Daha önce takip eden arkadaşlarım bilirler. Bu yedinci. Bakın iki, dört. Evet, bu yedinci. Yedinciye geri dönüyorum. Şimdi gene bu yapraklarımdan yapıp gideceğim. Bakalım araya kaç tane bırakacağım. Şöyle bir tane de gene şu modelden şuraya hazırlayayım. Şöyle üst renklerimizden devam edelim. Evet, şimdi aralarını ben beş tane bıraktım hanımlar. Şunlardan, ara modelimizden. beş tane iyi gibi, hatta belki yedi tane falan da yapılabilir ama en son bakarız gene. Şimdi şurada iki tane sinek kanadımızın olduğu yerden köprü atacağım. İpimi paylı bıraktım. Bu zaten bu tarafa geçiyor. Hemen buraya şöyle bir köprü attım. Şu şekilde bir köprüm var. Buna geri dönüyorum. Geldiğim yere sinek kanadının içine geri dönüyorum. Bakın. Burası şimdi üç katlı oldu. Bunun içerisini sık iğnelerle dolduracağım. Şöyle tam dip noktasından başlayıp sık iğnelerle dolduracağım burayı. Tabanı üç katlı yaptık ya, burası gerçekten hem sert duracak, böyle sağlam duracak, hem de bizim üst kısmı yapmamız daha kolay oluyor. Yani sık iğne bile yapıyor olsanız daha kolay bir şekilde yapıyorsunuz. Şöyle bak. Şimdi buradan şuraya da gelelim.
Sonuncuyu şöyle atladım. Düğümlerimi iyice sıkılaştırdım ve alıyorum. Bu kısımlarıma şimdi şuradakilere de şuradakilere de bu sarıyla böyle tohumlarını hazırlayayım ben hemen. Evet, şimdi mavi rengimle devam edeceğim ben. Burada şuradaki sinek kanadımın olduğu yerden ipimi tutturacağım. Bu defa ipimi şöyle uç kısma getirip bu şekilde tutturacağım. İpimi sıkıca tutturdum. Hemen şuradaki sinek kanadımın olduğu yerden geçip bunun tam üzerinden şöyle köprümü atıyorum. Geldiğim yere tekrar geri dönüyorum. Bakın burası şimdi gene iki katlı oldu. İçerisine sık iğne ile geçiş yapacağım. bir, iki. Buralarda ben aslında sayı vermeyi sevmiyorum. Çünkü sizin atacağınız köprünün büyüklüğüne göre buralar değişir. üç. Gene de dört fikir olsun diye vereyim. beş. Bakın beş. Benim attığım köprümde ortaya kadar ortanın e, ortadan bir sık iğne, iki sık iğne şöyle kenarda olacak. beş, altı, yedi. Şimdi bakın bir tane daha yapsam tam ortaya gelmiş olacağım ama ortanın bir tane kenarındayım. Buraya şimdi bir tane pırpır. Önce boyutunu ayarlıyorum. Hemen buraya üç tane pırpır yapacağım. Ortadaki tam e, bu sık iğnelerimizin ortasına gelmiş olacak. Diğerleri de kenarlarda olmuş olacak. Yani modeli ortalamak için böyle yapıyoruz. Şimdi bu tarafı da tekrar sık iğnelerle dolduracağım. altı ya da yedi adet sık iğnemizle burası da dolmuş olacak.
Belki hani bir tane fark edebilir. Buradan kesiyorum. Modelim bu şekilde hanımlar. Bence çok güzel bir görüntüsü var. Aynı zamanda da böyle gene bu da sert duran modellerden bir tanesi olacak. Bakın şunları da ben tamamladım. Bu şekilde. Şuradaki mavimi de tamamlayayım. Hafif bir şekilde de şöyle ütüsünü yapayım. Şu, şu kısımlarımız aslında beyaz, zeminimiz beyaz ya. Şuraları da böyle beyazla belki sık iğneler yapabiliriz. Ben bir tamamlayayım bakayım hanımlar nasıl olacak. Evet hanımlar. Bakın. Buradaki de tamamladım. Araları da dediğim gibi ben beyazla sık iğneler yaptım. Zemin rengim beyazdı. Bakın şöyle göründüğü zaman çok daha güzel görüntüsü oluyor. Yani tabii bu mesela diyelim ki zeminde siyah bir kıyafet giydiğinizi düşünün ya da daha böyle koyu renkli bir kıyafet giyiyor olursanız, bunu da üzerine takacak olursanız çok güzel bir görüntüsü olacaktır. Şimdi bunları en son yaptıktan sonra eğer e, dilerseniz şöyle geriden çakmak gezdirebilirsiniz hanımlar bunları. Ben şimdi yapmadım ama şöyle yakmadan, yani bunlara zarar vermeden, düğümlerinden emin olmayan arkadaşlarım yapabilir. Yani çok sıkı yapamıyorum, yeni başladım diyenler böyle geriden çakmak gezdirebilirsiniz. Çok güzel bir model. Umarım denersiniz. Ben de ilk defa denedim, ilk defa yaptım ve gerçekten de çok hoşuma gitti. Farklı şekillerini yapmıştık zaten bunun. Ama bu haliyle gerçekten çok beğendim. Sık iğne yapmayı seven arkadaşlarım için gayet güzel, ideal bir model. Ben e, özellikle sık iğneli modelleri çok seviyorum. Çünkü yani bozulma ihtimali hani hiç yok denecek kadar az, bunlarda yok. E, bu iplerle yapıyorsanız zaten sabunlu bir tülbentle de ütülediğiniz zaman kesinlikle bozulmaz. Bir de buradaki sık iğneleri yaparken hanımlar, e, bunları yapıp yukarıya doğru çekiyoruz ya, şu aşağıdaki yeşil kısımlarımız da daha böyle uzun uzun oluyor. Onu da söyleyeyim. Bakın fark ediyor yani.
Ben çok severek yaptım gene. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir de bu taraftan tutayım gene ekran görüntüsü almak isteyenler için. Araları bence ideal. beş tane bıraktık ya arasını. Gayet güzel. Ee, ben yapıyor olsaydım hiç değiştirmezdim. Gene beş ile devam ederdim ara modelimi. Ee, ve aşağı yukarı bu şekilde de yapıyorsanız hanımlar, yedi yüz T L civarında yapabilirsiniz bu modeli. Ya da yedi yüzden fiyat başlatabilirsiniz mesela. Yazmamın zemini beyaz. İçerisindeki renkleri gerçekten çok çok güzel. Biz daha önceki seferlerde yaptığımızda hep şu koyu rengi kullanmışız. Bu defa turuncunun tonunu kullandık. Deseniyle falan gerçekten çok güzel bir yazma. Bu da bence eski sezon bir yazma. Çünkü bayağıdır var benim elimde ama bana göre bu yazmaların şeyi gitmiyor yani. Seviyorsam eğer benim için moda olup olmaması falan çok önemli olmuyor. Ee, seviyorsam, beğeniyorsam benim için her zaman güzeldir. Şöyle yazmamızın içerisindeki duruşu. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene bu modeli paylaşabilirsiniz. Bence e, denerseniz de çok seveceğinizi düşündüğüm bir model oldu bence. Herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.